Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dizinin gündemini sarsan en büyük iddiayı konuşuyoruz. Doğa'nın ölmediği ve bambaşka bir kimlikle hikayeye geri döneceği konuşuluyor. Sizce yapım bu tarz bir ters köşeyi gerçekten planlıyor olabilir mi? Bana kalırsa bu ihtimal çok güçlü. Çünkü dizinin son dönemde bıraktığı boşluk tam olarak böyle bir dönüş için hazırlanmış gibi. Eğer Doğa geri dönerse, konakta sık sık tartışmalar yaşayan karakterlerden biri olan Nilay'ın durumu da etkilenebilir. Nilay, Mustafa'dan sonra kendini toplamış ve çocuğuyla konakta yaşamaya devam ediyor. Sizce Doğa'nın dönüşü, Nilay'ın konaktaki gücünü artırır mı yoksa dengeleri tamamen alt üst eder mi? Benim düşüncem şu, Nilay, Doğa'nın geri dönüşünden sonra daha da stratejik davranacaktır. Çünkü Nilay'ın konakta kritik bir rolü var ve bu rolü kolay kolay bırakacağını hiç sanmıyorum. Daha fazla detay geldikçe yine buradan paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.